Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Rasim. Bugün sizlerle birlikte A Gaming'in yapmış olduğu klavyeyle mouse inceleyeceğiz. Burada zaten M bir Pro Gaming Keyboard Mouse yazıyor. Burada da A Gaming gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, hazırsanız ben direkt sizi bekletmeden, topu da orta sahada dolaştırmadan direkt... Arkadaşlar a, e, açtım ama pek ben açtım sayılmaz. Abimden yardım istedim. Abim açtı. Ben bilmiyorum, abim güçlü olduğu için direkt açtı. Ben de ince, incelemesini yapıyorum. Abim de bana yardım ediyor. Arkadaşlar şimdi işte böyle burada gördüğünüz gibi burada şeyler e, Fortnite'da bilmem bunlarla galiba silah değiştiriliyor. Ayarlardan yapınca. Arkadaşlar bunun şuna bastığınızda bu ışıldamaya başlıyor. F N'ye F N'ye bastırıp tutup buna bastığınızda yanıp sönüyor. Böyle rengi değişiyor, bir şey oluyor. Ve ayakları da var. Bunu şunu düzelteyim. Bakın şurada ayakları. Bu biraz zor açılıyor sanki.
Tek kırmızı var.
Ayaklarınla da böyle. O yüzden bunda tek renk yok.
Gayet bence hoş.
Böyle renkli renkli. Böyle gayet hoş, ben sevdim. Tamam demiş miydim? Bu da renk değiştiriyor. Şöyle güzel bir mouse. Gayet de rahat. Bakın altı da metal gibi şöyle. Bu da metal gibi.
Buna bastığımızda arkadaşlar buna bastığımızda renkler
Gördüğünüz gibi metal gibi bir şey yazıyordu alırken. Değişiyor. Buna bastığımızda dediğim gibi yanıp sönüyor. Bakın biraz bir bekleyin. Gördüğünüz gibi. Gayet hoş. Mouse'umuza gelelim. Bakın gördüğünüz gibi şöyle renk değiştiriyor. Anlaşılıyor mu orada bilmem ama bakın bir renk daha değiştirsin görmeyenler. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.